Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları. Yepyeni bir seneye giriş yapıyoruz. Hazır mısınız sevgili arkadaşlar? iki bin yirmi beş sizler için e, hayallerinizi gerçekleştirebilecek misiniz? Sorumluluklar hangi alanda, fırsatlar ve şanslar nerelerden gelecek? Hayatınızın hangi alanlarında ne gibi değişimler ve dönüşümler yaşayacaksınız? Dönüm noktaları neler olacak? Bu videoda bunları öğreneceksiniz iki bin yirmi beş senesi için. Yalnız bu video kronolojik olarak gitmeyecek. Bu video aslında birazcık daha tematik olarak gidecek. Yani sorumlulukları için hangi gezegene bakacağımızı anlatacağım. Fırsatlar için hangi, dönüm noktaları için hangi, e, fırsatlar ve şansların yanı sıra e, beklenmedik sürpriz ani değişimler nereden gelecek, hangi gezegene bakacağız. Birazcık daha tema tema gidecek, bilginiz olsun. Kronolojik bir sıralamayla gitmeyecek. Şimdi iki bin yirmi beş senesinin için e, Uranüs'e baktığımızda Uranüs ani ve sürpriz değişimleri anlatır sevgili arkadaşlar. Beklenmedik sürpriz olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Uranüs'ün olduğu yerde çok beklenmedik olur. Uranüs yedi Temmuz'da İkizler Burcu'na geçecek. Yani sizin burcunuza geçecek. sekiz Kasım'a kadar burcunuzda seyahat edecek Uranüs. Sonra yine geri hareket ederek yine Boğa burcuna geçiş yapacak. Bu aslında bir nevi ufak bir fragman, ufak bir ön gösterim gibi olacak sizler için. Çünkü Uranüs asıl ikizlere iki bin yirmi altı yirmi altı Nisan'da geçecek. E, ama o dönemden sonra neler olacağını asıl bu sene Temmuz'la Kasım arası öğreneceksiniz. Peki bizi ne gibi temalar, ne gibi konular bekliyor? Ee, birazcık bunlardan bahsedeceğim size. Bir kere her şeyden önce Uranüs özgürlükle ve devrimle çok ilişkilidir. Bu öncelikli, öncelikli olarak zihinsel dünyanızda e, devrim niteliğinde gelişmeler meydana getirebilir. Çok yeni, çok yaratıcı fikirlerle dolup taşabilirsiniz. Merakınızı besleyecek yeni bir sürü şey öğrenmeye başlayacaksınız. Kendinizi çok daha özgür ve çok daha bağımsız hissetmeye başlayacaksınız. Ee, belki de uzun zamandır baskı altında olmuş olduğunuz konulardan kurtulacaksınız Uranüs'le beraber. Ben kimim, gerçekten ne istiyorum gibi soruların cevaplarını arayabilir. Hayatınızda radikal değişiklikler yapılı, yapabilir. Görünüşünüzde, fiziksel anlamda nasıl göründüğünüzle ilişkili çok böyle ciddi değişiklikler yapabilirsiniz. Gardırobunuz değişir, saç stiliniz değişir, gider dövme yaptırırsınız, farklı şeyler yaptırırsınız ama belli ki böyle sıra dışı şeyler yapmaya daha eğilimli olacaksınız. Daha açık, daha özgür, çok daha yenilikçi bir yerden kendinizi ifade edeceksiniz. Sosyal medya, dijital dünya, yapay zeka, bu gibi konularda daha fazla aktif olacak ve bu alanlarda belki de dikkat çekici projelere imza atabileceksiniz arkadaşlar.
Yaratıcı tarafınız daha aktif ve güçlü bir şekilde çalışmaya başlayacak sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Yeni yerler keşfedeceksiniz. Belki böyle kafayı kırıp yurt dışında yaşamaya başlayacaksınız. Ufkunuz genişleyecek. Böyle acayip değişimlere hazır olun sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Peki e, hayaller gerçek olacak mı veya hayal kırıklıkları nereden gelebilir? İşte bunun için de hemen Neptün'e dönüp bakıyoruz. Astrolojide çünkü Neptün kurduğumuz hayallerle çok ilişkilidir. E, ayrıca bir şeyleri böyle kafamıza fazla büyütmek, idealize etmekle, e, kendimize adamakla, karşılıksız iş yaptığımız, fayda sağlamaya çalıştığımız konuları sembolize eder. Neptün iki bin yirmi beş yılında bir süreliğine Koç burcuna geçiş yapacak. otuz Mart'la yirmi iki Ekim arası Neptün Koç burcunda seyahat edecek. Ee, ve, e, sizlerin, e, hayatı neler olacak derseniz eğer, bu dönem özellikle Neptün'ün Koç burcuna geçişle birlikte çevrenizdeki insanlarla daha derin ve daha anlamlı bağlar kurmak isteyeceksiniz. Yüzeysel ilişkilerden uzaklaşıp ruhsal anlamda sizi besleyen insanlarla bir araya gelmeyi tercih etmeye başlayacaksınız. Eski uzun süredir devam eden arkadaşlıklarınız bambaşka bir boyut atlayabilir. Daha derin bağlar kurabilirsiniz. Çünkü Neptün bağ kurmakla çok ilişkilidir. Bu, e, ayrıca Neptün'ün bu geçişle birlikte hayalleriniz ve geleceğe dair umutlarınız üzerinde çok güçlü bir etki yaratacaktır. Belki de çok uzun süredir hayalini kurduğunuz, e, yapmak istediğiniz bir projeyi hayata geçireceksiniz arkadaşlar. Sosyal çevrenizdeki özellikle bazı insanlarla ilgili tabii ki Neptün olduğu için hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz. Bazı insanlarla ilgili gerçekleri görmeniz bir parça zor olabilir. Ee, bazı insanların gerçek yüzünü görmekten kaçabilirsiniz. Sakın bunu yapmayın. Bir de Neptün'ün bence handikapı şöyle bir şey olabilir. Hiçbir arkadaşınız için kendinizi feda etmeyin. Böyle sonsuz bir güvenle hareket etmeyin bana sorarsanız. E, bunun yanı sıra başkalarına yardım etmek, e, topluma katkıda bulunmak çok iyi gelebilir. E, belki de toplumsal alanda bir yaraya parmak basacaksınız. Bir konuda yardım etmek isteyeceksiniz. Böyle çok canı gönülden. E, bunun etkileri de yaratabilir. Neptün dernekler, sivil toplum kuruluşları gibi alanlarda belki çalışmak isteyebilirsiniz. Peki iki bin yirmi beş senesinde fırsatlar ve şanslar nereden gelecek? İşte bunun için de hemen Jüpiter'e bakıyoruz. Jüpiter on Haziran'a kadar burcunuza seyahat edecek. Yani İkizler'de seyahat edecek. on Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç burcuna geçiş yapacak ve iki bin yirmi altı otuz Haziran'a kadar Jüpiter Yengeç'te seyahat edecek. Şimdi Jüpiter İkizler on Haziran'a kadar biraz kilo aldırabilir. Dikkat, tek Negatif tarafı bu. Ama bunun dışında hayatınızda ticarete atılabilirsiniz, ticaretten para kazanabilirsiniz, sık sık seyahatlere çıkabilirsiniz. Yurt dışından, turizmden e, gelir elde edebilirsiniz. E, size ait olan kişisel özel bir yeteneğiniz vardır. Bunu geliştirebilirsiniz. İşte atıyorum belki çok güzel şarkı söylüyorsunuzdur. Sesiniz güzeldir. Buna yatırım yapabilirsiniz. Ya da belki yazı yazıyorsunuzdur. Belki yaratıcı yazarlık, işte drama, senaryo yazarlığı vesaire gibi alanlarda belki şansınızı denemek isteyebilirsiniz. Tamamen bunlar örnek arkadaşlar. Kişisel anlamda ne yeteneğiniz varsa buraya yatırım yapabilirsiniz. on Haziran'a kadar özellikle. Ee, bunun yanı sıra on Haziran'dan sonra ise Jüpiter ancak on iki senede bir para evinize girer. on Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçişi sizlerin para alanını tetiklemeye başlayacak. Kendinizi maddi konularla ilgili daha iyimser hissetmeye başlayacaksınız. Yeni şeyler öğrenmeye daha eğilimli olacaksınız. E, karlar elde edeceksiniz. Yeni gelir kaynakları keşfedeceksiniz on Haziran'dan sonra. Maddi anlamda risk almaktan korkmayacaksınız. Jüpiter Yengeç'e seyahat edeceği için belki bir yuva kuracaksınız, ev alacaksınız, toprak alacaksınız belki. Bir şeye sahip olacaksınız Jüpiter Yengeç'le birlikte on Haziran'dan sonra. E, manevi anlamda inanılmaz kendinizi daha doygun ve daha güçlü hissetmeye başlayacaksınız. Daha fazla para kazanmanın, biraz daha lüks yaşamanın nasıl bir şey olacağını belki öğreniyor olacaksınız. Ee, biraz böyle Jüpiter böyle güzel kazanç getirir. Bilginiz olsun, refah getirir, bolluk getirir, bereket getirir. Maddi konularda başlayacak bunlar on Haziran'dan sonra. Peki sorumluluklar nereden gelecek? Yani Satürn'e bakmamız gerekiyor bunun içinde. Satürn çünkü astrolojide sorumluluklarla, disiplinle, kendimize geliştirmemiz gereken alanlarla, çeki düzen vermemiz gereken konularla ilişkilidir. Yaklaşık bir buçuk senedir Satürn aslında Balık burcunda seyahat ediyor. iki bin yirmi beş senesinde kısa bir süreliğine Koç burcuna geçiş yapacak ve yirmi beş Mayıs'a kadar ondan sonra Balık burcunda seyahat edecek. yirmi beş Mayıs ile bir Eylül arası Koç burcunda seyahat edecek. Şimdi öncelikle yirmi beş Mayıs'a kadar bir kere kariyeriniz konusunda kendinize bir çeki düzen vermeniz gerekecek. Son bir buçuk senedir mesleğiniz kariyer olabilir. İş kurmaya çalışıyorsunuzdur, zor patronlarla çalışıyorsunuzdur, yükselmek zordur, terfi almak zordur. Ondan sonra e, işle ilgili konularda kendinizi göstermenin birazcık daha zor olduğu ya da işle ilgili sorumluluklarınızın arttığı, daha fazla çaba sarf ettiğiniz, kendinizi geliştirmeye çalıştığınız, işle ilgili belki e, sorumluluk aldığınız, kendinize bir uzmanlık belirlemeye çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. E, keza yirmi beş Mayıs'a kadar bu etkiler devam edecek sevgili arkadaşlar, e, işle ilgili konularda. yirmi beş Mayıs'tan sonra Eylül'e kadarki süreçte bir süreliğine <coughs> Satürn Koç burcunda seyahat edecek. E, belki de e, uzun süredir devam eden bazı arkadaşlıklarınızı ve dostluklarınızı gözden geçirmenin vakti gelmiş olabilir. Kim gerçek dost, kim değil bunları göreceksiniz bir Eylül'e kadar, yirmi beş Mayıs'a bir Eylül arası.
E, gerçek dostlukların değerini anlayacaksınız. Sosyal hayatınıza belki bir çeki düzen vermeniz gerekecek bu süreç içerisinde. İş hayatınızdan kazandığınız gelirleri arttırmanın yollarını arayacaksınız. E, bu dönem özellikle e, arkadaşlıklarınız ve dostluklarınızla ilgili birazcık daha geri plana çekilebilirsiniz. elli arkadaşınız varsa artık belki beş ile görüşürsünüz bu süreç içerisinde. E, biraz geri çekilmeyi gösterir sosyal anlamda çünkü. Ama tabii ki toplum için yine faydalı bir şeyler yapabilirsiniz. E, sivil, sivil toplum kuruluşlarıyla çalışabilirsiniz. E, ama biraz tabii ki arkadaşlıklar hani birazcık belli ki bir sınavdan, bir testten geçebilir sevgili arkadaşlar Eylül ayına kadar, ama Eylül'den sonra Satürn tekrar balığa geçerek kariyer konusunda e, yine e, yaptığı, bildiği bütün böyle düzenlemeleri, zorlukları tekrar karşınıza çıkarabilir, bilginiz olsun. Peki dönüm noktaları hangi alanlardan olacak iki bin yirmi beş senesinde? Bunun için de hemen Güneş ve Ay tutulmalarına dönüp bakarız. Güneş ve Ay tutulmaları çünkü bir ışık tutarlar ve görünür hale gelir her şey. Tutulmaların etkileri hep tutulmanın gerçekleştiği gün itibariyle artı eksi bir aydır sevgili arkadaşlar, bilginiz olsun. Yılın ilk tutulması on dört Mart'ta gerçekleşecek. yirmi üç derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bir ay tutulması bizleri bekliyor. Bu belki de bu tutulmayla birlikte, Başak tutulmasıyla birlikte belki de bir süredir göz ardı ettiğiniz ev işleri, ailevi sorumluluklar, duygusal meseleler ön plana çıkacak arkadaşlar. Evdeki düzeni sağ-, sağlamak, aile içi ilişkileri belki bir düzene sokmak, aile içi ilişkileri iyileştirmek adına adımlar atabilirsiniz. İş ve ev arasında biraz sıkışacaksınız. Dengeyi sağlamak önemli olacak. Belki de iş hayatınızda bazı değişiklikler yapmak, yeni projelere başlamak, mevcut projeleri tamamlamak, iş değiştirmek, iş kurmak açısından doğru bir süreç olabilir sizler için bu. Bu dönemde evinizle ilgili bazı kararlar alabilirsiniz. Taşınma, yer değiştirme gibi temalar, e, gündeminize gelebilir. Özellikle bu tutulmaya Uranüs'ün bir desteği olacağı için yurt dışı bağlantılı projeleriniz hız kazanabilir arkadaşlar. Ya da yurt dışında ilgili bir iş fırsatı çıkar karşınıza. Belki de yurt dışında yaşamakla ilgili adımlar atmak isteyebilirsiniz. Psikolojik olarak sizi kısıtlayan konulardan özgürleşebilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Terapi, merapi falan filan böyle bunlar da çok tatlı ve iyi gelebilir. Yılın ikinci tutulması ise yirmi dokuz Mart'ta gerçekleşecek olan sevgili arkadaşlar, e, Koç burcunda dokuz derece Koç burcunda Merkür Retrolu bir güneş tutulması meydana gelecek. Bazılarınız kulüpler, dernekler gibi alanlarda fayda sağlayabilir. Topluma fayda sağlayacak önemli projelerde yer alabilirsiniz. Bu yirmi dokuz Mart artı eksi bir aylık süreçte siyasete atılmayı düşünüyorsanız neden olmasın? Hani kim tutar sizi bu noktada?
Ee, ya da bazı arkadaşlarınızı gitmek istedikleri yön ve hedefle ilgili cesaretlendirebilirsiniz. İşin içinde koç olduğundan dolayı sosyal ilişkilerde oldukça hareketli ve dinamik geçecektir. Ee, arkadaşlarınızla aranızda tabii ki zaman zaman koç enerjisiyle gerginlikler oluşabilir bu tutulma süreci içerisinde. Bu dönemde arkadaşlarınızla, bazı arkadaşlarınızla ticari anlamda ortaklaşa işlere girişmek isteyebilirsiniz. Ama inanın ki hiç böyle uygun bir süreç değildir bu. Çünkü Merkür aynı alanda retro geri hareket edecek. Planlarda, programlarda son dakika değişiklikler olabilir. Bir de çok uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla bu tutulma zamanı yeniden belki görüşebilirsiniz. Yılın üçüncü tutulması ise yedi Eylül günü gerçekleşecek. on beş derece Balık burcunda bir ay tutulması olacak. Bu tutulmaya Jüpiter'den de güzel bir destek var sevgili arkadaşlar. Kariyeriniz, toplumsal statünüz, hedefleriniz ve toplumumuzdaki imajınız birazcık daha ön planda olacak bu tutulmayla birlikte. Kariyerinizde yeni yollar keşfedebilirsiniz, yaratıcı işlere, projelere katılabilirsiniz, iş bulabilirsiniz. Eğer bir arayış içerisinde olursanız eğer kariyer yolunuzu değiştirmek isteyebilirsiniz. Belki de Jüpiter'in özellikle çok güzel desteği olacak bu tutulmaya. Maddi anlamda gelirleriniz çok güzel bir şekilde artabilir. İşleriniz büyüyebilir, daha iyi bir hale gelir. Terfi alırsınız, yurt dışı bağlantılı böyle işler, yayıncılık, turizm, emlak sektöründen belki para kazanabilirsiniz. Özellikle bu dönemde bu tutulmayla birlikte duygusal ya da ruhsal anlamda çok güçlü bir tatmin yaşayabilirsiniz. yedi Eylül artı eksi bir aylık süreçte. Yılın son tutulması ise yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek arkadaşlar. yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda bir güneş tutulması olacak. Yine artı eksi bir ay olacak etki süresi. Ev ve aile konularınıza odaklanmanızı sağlayacak bu tutulma. Evdeki düzeni sağlamak, aile ilişkileriyle ilişkili, ilgili sorumluluklar birazcık böyle artacaktır. E, aile içerisinde şöyle bir durum var bu tutulmanın. yirmi dokuz derecede gerçekleşecek. yirmi dokuz derece sıkışma ve arada kalmakla ilişkili bir derecedir sevgili arkadaşlar. Ailevi ve veya gayrimenkul, gayrimenkulle ilgili konularda sıkışmış, arada kalmış, kararsız, nasıl adım atacağınızı bilemediğiniz bir hale dönüşebilirsiniz burada. Ee, bir şeyleri seçmeniz gerekebilir. Hayat seçimler yapmanızı isteyebilir ama siz hiçbir şekilde seçim yapmak istemeyebilirsiniz. Ee, belki de seçim yapmamak iyi olabilir. Aileyle ilgili konuda bir konuda sıkışabilirsiniz. E, kararsız kalabilirsiniz. E, belki almamanız gereken bir takım böyle sorumluluklar ve yükümlülüklerin altına girmeniz gerekebilir. Ama hiç de almak istemeyebilirsiniz. Böyle bir sıkışmışlık getirebilir bu dolunay. Bilginiz olsun. E, hani çok fazla böyle aile ilişkilerini sarsmadan, e, yıpratmadan hani buradaki e, meseleleri çözmeye bakmanıza fayda var. Belki de iki tane ev arasında kalacaksınız. Belki iki tane ev alacaksınız, ne güzel. Ondan sonra hangi evi alayım diyeceksiniz. Havuzlusuz mu, havuzlusuz mu? Büyüğünü mü, küçüğünü mü? Belki böyle arada kalmalar yaşayacaksınız artık, bilmiyorum. Bahtınıza ne düşerse artık bu tutulmada. Neyse. Keyifli, mutlu, baldan tatlı, şahane bir iki bin yirmi beş senesi dilerim sizlere. Bye bye.
Ben Sudenur Yurdagül. İki yıl üst üste Türkiye Karting Kadınlar Şampiyonu. Bunların ilkini baştan sona kırık bir kaburgayla tamamladım. Kırık kaburgayla yarıştığım için şikayet edildim. Kupamı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldım. O günden beri hayatımın her anında fair play'e öncelik veriyorum. Cilt, saç ve vücut bakımında fair olanı tercih ediyorum. Hedefi olanın önünde zorlu bir yarış vardır. Her yarışı her zaman iyi olan kazansın. Fair olan kazansın.